Bu arada Noel dönemindeyiz. Ben bugün biraz Noel hikayesine sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten tam bir dizi gibi olduğunu göreceğiz. Yani bir sürü şey var. Biz aslında cuma akşamı film gecemiz vardı. Meryem Ana filmi izledik. Çok güzel bir filmiydi. Yani bütün bu sahneler, benim anlatacağım sahneler o anlatıyor çok güzel bir şekilde. Tüm köy hayatını, her şey gösteriyor orada. Ve şimdi Kutsal Kitap'tan onunla ilgili ayetler okuyacağız. Ondan sonra kısaca onun üzerine konuşacağım. Ve yarın akşam Ali abi, bizim önderlerimizden başka biri, İsa Mesih'in anlamını daha çok paylaşacak. O zaman bugün hikayenin ilk parçasını paylaşacağım. Yarın da ikinci parçası olacak. O zaman onu da kaçırmayın. <laughs> Tamam mı? O zaman hikaye birkaç kişinin farklı gözünden bakacağız. Meryem, Yusuf ve müneccimlerin gözünden İsa Mesih'in doğuşu hikayesine inceleyeceğiz beraber. Hikayenin başlangıcında dediğim gibi yani tam bir Türk dizisi gibi oldu. İki genç aynı köyde oturuyorlar. Meryem ile Yusuf ve nişanlılar. Ve köy küçük bir yer ve çok muhafazakar bir yer. Yusuf saygılı bir adam. Onun büyük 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 babası İsrail'in en iyi kral ve peygamber olan Davut idi. Ve Yusuf şimdi onun ailesi biraz daha fakir olmasına rağmen yine de ailesinin ünü var, itibarını var. O zaman şimdi onun nişanlısı olan Meryem'in hikayesini okuyacağız. Çünkü bir gün bir melek geldi Meryem'e ve şöyle söyledi. Biz şimdi İncil'den ayetler okuyoruz. Melek ona korkma Meryem dedi. Sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın. O büyük olacak. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir.
Gelmeyecektir. Ondan sonra Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Meryem nasıl cevap veriyor meleğe? Şöyle diyor. Ben Rabbin kuluyum dedi. Bana dediğin gibi olsun. Yani bakire hamile kaldı. Ve filmde gördüğümüz gibi köyün neler neler dedikodusu vardı bununla ilgili. Yani gerçekten Tanrı'dan mıdır diye alay ettiler. Çok utanç vardı. Artık Meryem'i ahlaksız bir kadın olduğunu düşünüyorlar. Eğer taşlanarak idam edilmiyorsa en azından ailesinden, köyünden kovulacaktır. Kesin. Çünkü büyük bir günah işlemiş bir kadın. Ama Meryem meleği dinlediğinde ve dolayısıyla öyle olacağını duyduğunda, anladığında onun cevabı nasıldı? Neler söyleyebildi? Olamaz, olamaz. Ailem ne düşünür? Evliliğime ne olacak? Nişanlımı kaybedeceğim diyebildi. Nasıl geçireceğim tek başına zina etmiş bir kadın olarak? Onu aldırayım mı? Değil. Meryem utandırılmaya kabul etti. Kabul ediyor. Meleği reddetmiyor. Tam tersine seviniyor. Ve Meryem bunu onur sayıyor. Çünkü Tanrı'nın kurtuluş planında kullanılacaktır. Kullanılacaktır. Ne diyor? Ben Rabbin kuluyum. Bana dediğin gibi olsun diyor. Yani kendini alçaltıyor. Bütün köyün dedikodusu ve kötü düşünceler ona karşı geleceğini biliyor. Ama yine de Tanrı'nın planı ondan büyük bildiği için onu seve seve kabulleniyor. Meryem kendini Tanrı'ya teslim etti ve Tanrı onu kayırdı. Peki, nişanlısı Yusuf böyle olduğunu öğrenince onun tepkisi nasıl olacak? Hamile olduğunu öğrenince o ne düşünür? Nasıl davranır? Onu öldürtür mü zina yaptığı için? Köyden kovar mı onu? Zaten onunla evlenmeyecek, değil mi? Çünkü hani o zaman herkes yaramazlık o yaptığını düşünür.
Peki nasıl oldu? Yine de İncil'den Yusuf'un hikayesini okuyacağız. Diyor, İsa Mesih'in doğumu şöyle oldu. Annesi Meryem Yusuf'la nişanlıydı. Ama birlikte olmalarından önce Meryem'in kutsal ruhtan gebe olduğunu anlaşıldı. Nişanlısı Yusuf doğru bir adam oldu ve herkesin önünde utandırmak istemediği için ondan sessizce ayrılmak niyetindeydi. Ama böyle düşünmesi üzerine Rabbin bir meleği rüyada ona görünerek şöyle dedi. Davut oğlu Yusuf, Meryem'i kendine eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır. Meryem bir oğul doğuracak, adına İsa koyacaksın. Çünkü halkının günahlarından o kurtaracak. Yusuf uyanınca Rabbin meleğinin buyruğuna uydu ve Meryem'i eş olarak yanına aldı. Ama oğlunu doğuruncaya dek Yusuf ona dokunmadı. Doğan çocuğun adını İsa koydu. Yani burada Yusuf için kolay yolu Meryem'i suçlamak olurdu ve dolayısıyla kolay kolay ondan ayrılabildi. Yani Yusuf'un suçu yoktu ortada zaten. Bu bebek de kendi çocuğu olmadığını biliyordu. Ama Rab onunla konuştuktan sonra insanların düşüncelerine boş verip tamamen Rab'be itaat etti. Tamamen kendisinin Rab'be teslim etti. Ve onun için zor. Yani artık millet sadece Meryem'i dışlanmayacak, Yusuf'u da dışlanacaklar. Köyde yaşamak çok daha zor olacak. Biliyoruz ki Yusuf bir marangoz idi. Köyde belki 2-3 tane marangoz var. Biri ahlaksız olarak biliniyorsa bütün müşteriler başka marangozlara gider. Değil mi? Artık Yusuf'u dindar olarak kabullenmeyecekler. Çünkü yaramazlık yapmış. İki yüzlü olduğunu düşünüyorlar. Artık dini törenlere de katılması çok daha zor olacak. Aile tarafından da destek çıkmaz. Çünkü ailenin bir yüz karası oldu Yusuf. Ama Rab'be itaat etmek bu kadar tepki ve sonuçlara olacağı bildiği halde yine de kendini alçaltarak Rabbin planını yerine getirdi ve Meryem ile evlendi ve İsa kendi çocuğu gibi yetiştirdi.
Kendini Tanrı'ya teslim etti ve Tanrı onu kayırdı. O zaman hem Meryem hem de Yusuf çok şey kaybettiler. Herkesin gözünün önünde alçaltıldılar. Ama Tanrı'nın planını izliyorlardı. Bu yüzden Tanrı tarafından onurlandırıldılar. Bunu bildiği için dayanabildiler. Ve şimdi hikayenin üçüncü parçasına geliyoruz. Müneccimler ya da Yıldızbilimciler. Ve bu müneccimler onurlu, bilge ve zengin insanlardan. Çünkü güçlü Kral Herodes bile onlara misafir ediyor. Ve bunlar uzaktan geliyor. Uzun bir yolculuğa çıkıyorlar. Demek ki de sıradan insanlar değil. Kendi kaynakları vardı. Yoksa herkes gibi çalışmak zorunda kalırlardı. Kral gibiydiler. Ve çok pahalı hediyeler, armağanlar ile gelmişler göreceğimiz gibi. Ve ilk olarak o topraklara vardıklarında tabii ki saraya gittiler. Çünkü yeni doğacak olan bir kral varsa sarayda doğması gerekiyor, değil mi? En iyi şekilde büyümesi lazım. Ama ondan sonra öğrendiler ki bu doğmuş olan kral aslında onların beklediği gibi hiç değildi. Peki onların hikayesini okuyalım Matta bölümünden yine. Müneccimler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösteriyordu. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. Yıldızı gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Secde ettiler. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük yani tütsü ve mür sundular. Yani Tanrı'nın sağladığı yıldızı izlemeye devam ediyorlar. Ta ki bir fakirin evine vardıklarına kadar. Yani bayramlarda küçükler büyüklerin ellerini öper ya. Onlar büyük, zengin olmasına rağmen bu küçük, yeni doğmuş fakir bebeğin önünde secde ediyorlar. Ona tapınıyorlar. Onu onurlandırıyorlar. Peki neden? Neler görmüşler ki?
Ve verdikleri üç armağan da çok anlamlı. Altın krallık simgeliyor değil mi? Altın krallık, zenginlik. Onlar ne kadar zengin, onurlu, kral oldukları halde İsa dünyanın gerçek efendisi olduğunu biliyorlardı. Ve onu öylece onurlandırmak istediler. İkinci verdikleri hediye günlük veya tütsü. Bu da dini bir şey. Dinsel törelerinde kullanılan bir şey. Yani İsa'nın da kahin, baş kahin, yani Tanrı ile insanların arasında bir aracı olacağını bildikleri için bu armağan da verdiler. Günlük veya tütsü. Ve üçüncüsü en tuhaf armağan, mür. Yani birisi öldükten sonra mühürle ve işte yani sarıklarla sarılıyorlardı ve böylece gömülürlerdi. Yani ölümden bahsediyorlar. Çok tuhaf bir hediye yeniden doğmuş bir bebek için. Ama biliyorlardı ki bir gün İsa başkâhin aracı olarak insanların günah ve isyanları için öleceğini onu biliyorlardı. Bu bebeği tam net bir şekilde kimin olduğunu görüyorlar ve kendileri alçaltarak ona göre davranıyorlar. Biz, bir düşünelim, biz onların yerinde olsaydık nasıl davranırdık? Ya yolculuk çok uzun olmalı. Yani birkaç ay sürmüş onların yolculuğu gidiş hem de ondan sonra dönüş. Biz İstanbul'un karşısına gitmek yeterince <laughs> uzun olduğunu düşünüyoruz zaten. Ama gider miydik çok uğraşlı olduğu için? Ve kim samimiyet içinde bebeğin önünde secde eder ki? Tapınır ki? Ve fakirin evine gitmek çok zor. Onlar saray haline, saray yaşama alışmışlar. Ama bu fakirlerin evine gidiyorlardı. Ve onları onurlandırıyorlardı. Belki biz ondan da rahatsız olurduk. Şimdi bu üç hikaye baktık. Ama hikayede en büyük alçaltma aslında Meryem, Yusuf veya müneccimlerden değildi. İsa'nın kendisinden geldiğini görüyoruz. İsa Tanrı olduğu halde bize acıdığı için bizi yakından görmek istedi.
Biz Tanrı'nın katına ulaşamadığımızı bildiği için o bizim katımıza indi. Bizi görmek için. Ve Kutsal Kitabın ta başlangıçtan beri Tanrı öyle davranacağını vaat etti. Aden Bahçesi, işte ilk Adem ile Havva Aden Bahçesi'nde kovuldular Tanrı'ya karşı günah işledikleri için. Ve çok ilginç bir vaat veriliyor o zaman yılana, şeytana yani. Diyor Tanrı hikayenin başlangıcında, seninle kadını, onun suyuyla senin suyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun yani kadının soyu senin başını ezecek. Sen onun topuğuna saldıracaksın diye vaat verdi Tanrı. İlginç, burada sadece ve sadece kadının soyundan bahsediyor, değil mi? Ortada bir erkek yok ki. Dolayısıyla İsa bakireden doğdu. Çünkü ortada erkek yoktu. İşte ta başlangıcından beri Tanrı böyle bir kurtuluş sağlayacağını vaat etti. Ve bunun sonu olarak Paskalya yani Diriliş Bayramı'nda kutluyoruz. Çünkü İsa Mesih çarmıhta ölerek bu peygamberlik, bu vaat yerine getirdi. Çünkü o zaman şeytan yani yılan onun topuğuna saldırdı. İsa Mesih öldü. Ama çarmıhta İsa Mesih aslında şeytan üzerine zaferli kılındı. Şeytanın başına ilk ve son kez ezdi. Ki şeytanın gücü artık yok. Yani harika bir haberimiz var. Harika bir müjdemiz var. Şimdi bunu kendi hayatlarımıza ve uygulamaya çalışalım. Onun üzerine kısaca düşünelim. Melek Yusuf'a şöyle dedi. İsa halkını günahlardan kurtaracak. Meleğin Yusuf'a verdiği vaat, verdiği peygamberlik. Ve biz kilisedeki Hristiyanlar olarak günah işlediklerimizi, utanç getiren şeyler yaptığımızı kabul ediyoruz. Evet, biz de kusurluyuz, biz de yeterince değil, iyi değiliz diyebiliyoruz. Ama İsa Mesih'e iman ederek ve onu izleyerek Bu şeylerin ve onlardan gelen, kaynaklanan yargı korkusu, gelecek korkusu, hatta ölüm korkusu bile bu şeylerden kurtuluyoruz İsa Mesih'e güvendiğimiz için. Ve bu herkese açık bir davet oluyor. Özel bir halktan, özel bir ırktan, özel bir aileden, özel bir soydan gelmenize gerek yok. Her ırktan, her halktan İsa Mesih'i iman edip izleyenler var. Hamdolsun. Ve bugün İsa'nın halkına katılabilirsiniz. Ve böylece bizim artık onun halkına katıldığımız için o kesinlikle ve kesinlikle bizi günahlarımızdan kurtaracaktır diyor. Bu vaat bizim için de geçerli oluyor. İsa Mesih'e kim iman ederse, kim onu takip etmeye çalışırsa. Başka bir uygulama olarak Rab rüyalar, melekler ve başka yolların aracılığıyla bizimle konuşabiliyor. Sizi bilmiyorum ama sanırım burada neredeyse herkes İsa Mesih ile ilgili bir rüya görmüş, bir görüm görmüş, bir peygamberlik, bir melek görmüş. Yani biz bu şeyler tecrübe ettik. Güzel. Ama ona göre nasıl davranacağız? Çünkü bu hikayede bu şeylerin sonucu insanların gözünde utanç ama Tanrı'nın gözünün önünde onur sayıldı. Bu şeylerden kaynaklanan. Yani bugün onun sesini işitirsek bizim tepkimiz, bizim cevabımız nasıl olacak? Son birkaç gündür biz sokakta böyle broşür dağıtıyoruz ve geçen bir sürü kişi sanki gözlerinden, yani evet ben ilgilenmek istiyorum, ben araştırmak istiyorum, ben katılmak istiyorum gibi anlıyorsun ama ondan sonra yok ben alamıyorum gibi. Yani çevrelerin, ailelerin, arkadaşların tepkisinden dolayı bir katılmak istemiyorlar, katılamıyorlar. Hristiyan olamam diye düşünüyorlar. Bu çok zor. Bu çok zor. Ama İsa'nın zamanında insanlar aynı tepki, aynı korkusu vardı. Bunu Yuhanna bölümünden okuyacağım. İsa nasıl vaat veriyor burada? Önderlerin bile birçoğu İsa'ya iman etti. Ama Ferisiler yüzünden havra dışı edilmemek için iman ettiklerini açıkça söylemediler. Çünkü insandan gelen övgüyü Tanrı'dan gelen övgüden daha çok severlerdi.
İsa yüksek sesle, bana iman eden, bana değil, beni gönderene iman etmiş olur. Yani Tanrı'ya iman etmiş olur dedi. Beni gören, beni göndereni de görür. Bana iman eden hiç kimse karanlıkta kalmasın diye dünyaya ışık olarak geldim. Ve bu yüzden mumlar yakıyoruz kilisede. Sözlerimi işitip de onlara uymayanı ben yargılamam. Çünkü ben dünyayı yargılamaya değil, dünyayı kurtarmaya geldim. İsa'nın harika sözleri. O zaman ailemize, çevremize, iş yerimizde, okullarımızda imanlı olduğumuzu söylemekten çekiniyor muyuz? İsa Mesih iman edip izlemeye çalıştığımız için bizimle alay mı ediyorlar? Müjdemiz var çünkü bu hikayelerden aldığımız örneğe göre insanların ne düşündükleri, çevremizin, iş yerimizin düşündükleri önemli değil. Önemli olan Rabbin düşündükleri. Bizi ne kadar çok alçaltıyorlarsa önemli değil. Rab bizi onurlandırdığı için bizim bir yerimiz var artık. Yani hem Meryem hem de Yusuf hem de müneccimler, düşünelim, seve seve kendilerini alçaltıyorlar. Hor görülmeye razılar. Neden? Çünkü Tanrı'yı görüyor. Onu insanın ve dünyanın beğenisinden fazla sevdiği için seve seve kendilerini alçaltıyorlar. Ondan sonra dediler ki, hani okuduğumuz gibi, egemenliğinin sonu gelmeyen İsa'nın yüceler yücesinin oğluna hoş geldin hayatıma diyorlardı. Bizim aynı seçeneğimiz var arkadaşlar. Eğer kendimizi Tanrı'nın önünde alçaltıyorsak Tanrı bizi onurlandıracaktır, bizi koruyacaktır. Eğer onlar gibi kendimizi tamamen Tanrı'ya teslim edersek o kesinlikle bizi kayıracaktır. Ve Noel ve Doğuş Bayramı'nın anlamı bu. Hamdolsun. Ve şimdi cevap olarak bir ilahi söyleyeceğiz. O zaman lütfen müzisyenler öne gelsin. Ben kısa dua edeyim sizin için, olur mu? Tamam. Rabbi İsa, hamdolsun bu dünyaya geldin. Kral gibi gelmedin ama yine de senin krallığını fark eden kişiler vardı. Kendilerinin senin önünde alçalttıkları için, milletin tepkisinden korkmadıkları için buraya geldin bu dünyaya.
Ve biz bugün seni böylece anmak istiyoruz. Seni öylece yüceltmek istiyoruz. Çünkü sen Tanrı olduğun halde aramıza geldin. Zengin, güçlü biri olarak değil, küçük, fakir bir bebek olarak dünyamıza geldin. Ve bize bereket getirdin. Biz sana ulaşamadık, o zaman sen bize geldin. Ve kendi yüceliğini bize gösterdin. Ve bu yüzden sana şükretmek istiyorum bugün. Biliyorum ki birçoğumuz inançtan dolayı farklı farklı sıkıntılarla, alay konulara alışıyoruz. Lütfen Rab, biz senden gelen onura sahip olduğumuzu bir daha bize göster Rab. Ve eğer burada iman etmek ama çevrenin tepkisinden dolayı iman adımı atamayanlar varsa onlar için bir güç için dua ediyorum. Şimdi kutsal ruhun gücü onların yüreklerinde olsun diye dua ediyorum. Yüce İsa Mesih'in adıyla. Amin.